Arkadaşlar. <clears throat> Önce selam arkadaşlar, bizle birlikte bir videoyla karşınızdayız. Bugün Brokhaven'a yeni güncelleme gelmiş. Onu inceleyeceğiz. Ben hepsini koydum, elime aldım. Gördüğünüz gibi yeni gelen şey aslında tam emin değilim bunlar yeni geldiğinden de. Gördüğüm kadarıyla yani ben ne bileyim. Kullanmadım çünkü bunları. Önce şöyle bir şey kart var. Bu kart işinize yarar mı R P'nizde bilmiyorum ama yarar inşallah. Yani neden getirmiş de bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum ama bu kart işe yarar. Mesela şey gibi düşünün bunu. Para alıyorsunuz. Bir para para paketi işte. Kazanıyorsunuz, para alıyorsunuz. Burada bir adam bir şey oluyor. Geliyorsunuz, veriyorsunuz, paranızı alıyorsunuz. Öyle bir şey düşünmek olur bunu. Bu çimliğiniz var. Çimliğiniz artık polisler gelsin dedi. Çimlik isteyebilir yani bazı yerlerde. Böyle bir ripim olur lan. Neyse. Sonra ne vardı burada? Bunları koymayalım. Bak en çok emin olmadığım şey bu. Bu sanırım yeni gelmedi değil mi? Bilmiyorum. Böyle bir yeni iğne türü gelmiş. Zombi iğnesi sanırım bu. Bir yeşilimsi bir şey. Ya da benim gözüm çok renk körüyüm ben. <laughs> Yani zombiye benziyor. Zombiler bir yeşil ya da kahverengi olur. Buna bakalım. Bakamıyorum ki elim o kadar renk. Evet. Yeşil ve kahverengi. <laughs> Çok mantıklı. Evet, bir de böyle bir şey gelmiş. Yeni gelmiş kesinlikle. Bu çünkü hiç görmedim. Tabii kesinlikle dediğim asıl neyse. Bu böyle bir şey ki bununla ıı, böyle diyelim teoriye girince bir yemek isteyince gelebilir yani böyle bir insan geliyor diyor ki yemeğinizi yiyin. <laughs> Yemeğinizi yiyin, kolun yedin gözükmez. <laughs> Öyle değil yani R P'niz için olabilir. Şunları bir silelim. Evet, emin olmadığım şeydir bu. Bu nasıl fışkırtıyor? Az önce bir su fışkırttım da şimdi de vurmuyor. Bunu bilen siz biliyorsun. Karşıma söp yanadı. Siz biliyorsunuzdur bunu. Yani ben bilmiyorum. Bu da kova işte. Sulu kova tökebiliyor muyuz? Yok, koyabiliyoruz. Koyabiliyoruz, o güzel. O zaman işe yarar. Bir de böyle var çocuklar, buna pambık diyorlar Azeriler. Ben Azeri olduğum için Türkçe şeyini bilmiyorum. Pambık diyelim ben bunu. Çocuklar, hatta buna ait bir şey daha var, onu da göstereceğim arkadaşlar. Güncelleme bayağı iyi. Şimdi şu ikisini de göstereceğim.
Şu yemek. Şaşırdınız mı yemek? Neyse burada mı denesem, burada deneyelim. Burada deneyelim. Yani yere koyabileceğiniz ve yemek <laughs> R P'si yok olmazsa olmasa da yani yiyebileceğiniz bir şey yiyebilirsiniz. Alalım şunu. Burada bir tane su var. Su değil de sok diyelim biz buna. Sokumuz var. Yani bunu da içeri içeyim. Yeni tür milkshake değil de yani kahve, soğuk kahve mi ne? Şeker mi atmışlar ben anlamadım, onu siz anlarsınız. Evet, çocuklar için mükemmel bir şey pamuk. Pamuk da var, bu da bu da iyi lan. Çocuklar artık çok da cips istemezler yani rapinizde her zaman cips isterler çünkü pizza falan. Şimdi şeker de isterler. Bir de başınıza şeker çıkmış olur. Bir de su var. Su gelmemişti, şimdi geliyor. Lan ipinin en önemlisi su zaten, suyu niye şimdi getiriyorsunuz adam gibi. Yani vardı da adam gibi yoktu. Şimdi efsanelere geçiyoruz. Bakın R P'de en sevdiğim şey bu. Bir de ilk kez görüyorum R P'de araba gelmemiş. Yeni araba yok. Hatta araba gelmemişti mi diyorum da daha da araba çıkmış oğlum. Çıkması tabii çok da şaşırtıcı değil çünkü bitti ya. Ee, zaten Cadılar Bayramı bittiği için çıkartmışlar o arabalara. En efsanelerden biri bu. Ben bunu sevdim de bu daha iyi bence. Şimdi bunu ne yapıyorsunuz? Bunu bir şeyi yere koyabiliyorsunuz mesela. Ben bunu koydum yere. Bir de atalım. Atmadık. Et koyduk. Bir de yakalım. Yandım abi yan. Niye? Yandım lan. Yaktınız oğlum beni, yaktınız. Böyle bir şeyler koyabilirsiniz. Bunların hepsini koyabiliyorsunuz. Çatı kaldırılmış, buraya koyulmuş sanırım. Ev koyabiliyorsunuz. Küçük ev. Bir de değiştirebiliyor. Ya bunda çoğu şey değiştiriliyor sanırım. Abi çok güzel. Bak en güzeli bu. En güzeli o. Şimdi saldırı değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz. Aa, böyle bir şey yapabiliyoruz. Ne o? Ha, bu kadar. Tamam. Seni de değiştirebiliyoruz. Bu şeyi değiştirebiliyoruz. Mesela bunu da değiştirebiliyoruz.
Bunu nasıl değiştirelim lan? Bunu değiştiremiyoruz sanırım, yanlışlıkla koymuşlar. Neyse. Her şeyi koyup değiştirebiliyorsunuz. Her şeyi deyince bazı şeyleri değiştiremiyorsunuz. Mesela bunu değiştiremiyorsunuz. Bazı şeyler oluyor böyle. Mesela bunu sanırım değiştirebiliyorsunuz. Evet, değiştirebiliyorsunuz. Oo, güzel. Neyse. Bunun işimiz bitti. En efsanesi benim için geliyor bu. Tabii neden efsane olduğunu anlatmadım. Lanet olsun. Bir dakika. Neden efsane? Çünkü bakın. Süper bir dondurma türü ve adam direkt geldi don. Ne oluyor lan? Ya videomu bozdunuz şerefsizler ya. Dur lan. İncisi bilmediğim için böyle söylüyorum. Yürüyüp gidebilirsiniz kardeşim. Şimdi böyle bir şey var ve bir de alabiliyoruz bunu. Bir vanilya çikolata alalım. Mesela alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bunun formaları var. Kafe nereye cidden sanırım üstüne yanlışlıkla farklı üstüne bastım. Koyalım. Kafe dükkanı var. Sonra böyle bir limonata dükkanı var. Limonata gelmiş mi lan? Limonata gelmiş. Ben bunu görmemişim. Bir de böyle oh. Oha. Dur lan. Diyelim. Duyun lan beni deliler. Aa, burada bir tane Türk var. Böyle bir yemek yeri yapabiliyorsunuz. Elektrik şeyleri satabiliyorsunuz. Pamukları demiştim. Alakalı bir şey var. İşte buydu. Pamuk dükkanı yapabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Evet, bu kadar. Kaldı mı dükkan? Kaldı. Süper abi. Hadi sokakta kullanılamaz diyor. <laughs> Ona da dikkat edin. Sokakta da kullanmaya çalışmayın. Çok çalışırsanız <laughs> oyununuz error verebilir. Hiç mantıklı değil. Yeni bir araba gelmiş mi diye zaten söylemiştim. Gelmemiş gördüğünüz gibi. Aha, yeni araba gelmiş mi? Siyah bir araba var burada. Yoksa sokaktan mı gelmiş? Hiç bakmadığım için ciddi şeylere ben de açık değil. Ara bana premium falan gelmişti. Onu izlemiştim. Çok güzeldi ama. Ciddi be. Yazık kafana. Bir de böyle yeni şeyler gelmiş. Yeni ev gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Neden? Kaplumbağa dedim. Ee, Evet, gördüğünüz gibi hiçbir ev gelmiş. Ya bir şey de ev getir be. Wolfpack ya, bir kez de ev. Zaten Wolfpack de ev getirmiyor. Son kez bir kere bir kere son kez üç, <laughs> üç tane ev getirdiği hatırladım lan. Ama onlar da Robux gibi adam da bir ev getir de bir kullanalım yani. Kullanmak da iyi bir şeydir. <laughs> Wolfpack anlatmamız gerek bunu. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu da başlangıçta bitirelim dedim. Hatta ben biraz salındık. Hatta ben dilencilik yapalım. Arkadaşlar bana bana bir şey vermeyin de ben size bir şey vereyim. Şöyle koyalım buna. En sevdiğim zengin ol olmak için bu yarar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.